Boz Mehmet'im, Erguvan kokulu lehçelerin karmaşık dizelerinde duyuyorum sesini. Adımsız, anlamsız kaldırımlarında, büyüyen dalgalarında denizin. Uzak bir mısranın sabahı, serhildanlarda diriliş, kısaca yaşamın duyarlı tanımıydın Boz Mehmet'im. Vatan ki boylu boyunca bir türkü, gün tavında, kafesinde gökyüzü. On beş can, on beş yoldaş, on beş yürek, bitimsiz iskelesinde denizin. Süpilerin, nazımların, bilenlerin yoldaşı, paylaştıkça çoğalan bu dava bizim. Sokaklar kendi duyarlılığında. Ve sen bilirsin, Eylül sürgünleri köhne giysilerinde yaşarlar karanlık gecenin. Uzun yargılamalarda, azılı işkencelerde, kahpe tuzağın namlusunda adını kanla yazdın direnişin.
Buram buram, burcu burcu, Anadolu kokan, bitimsiz sürgünlerde büyüyen, göçlerde özgürleşen bir elsin zamanın Boz Mehmet'im. Aksaçların güncesinde çelik ufkun mavi gözleri. Bir tarih anlatıyor köklü çınar. Yaz uykusuna dalmış, kuşsuz parmaklıklarında günün. Yıl dokuz yüz kırk iki. Aylardan Mayıs. Yer Moskova kapıları. Dilsiz söyleşi yıkım gecelerinde, dirimsiz sözcüklerinde deniz. Çalan sirenler karanlığın dar geçidinde. Kulak kesilmiş radyoda beyinler. Bir ses haykırıyor Moskova'dan. Popet budet naşa, Popet budet naşa. Uluyan köpeklerine karşı dünyanın. Ay ışığında parlayan güneş. Zindanların kızıl karanfili. Sesin çınlıyor kulaklarımda dirilişi anlatan. Adım adım, umut umut, çiçek çiçek bayraklaşan, sözlerin var ya dirilişi anlatan. Haykırıyorum seninle. Yazıyorum yeryüzüne adını. Popet budet naşa, Popet budet naşa. Zafer bizim olacak şiarınla. Gün kepeklerden inerken aydınlansa gökyüzü. Zaman dönse geriye, kapılarını açarak özgürlüğün. Dün gece ayrılıkta konakladık seninle Boz Mehmet'im. Ürperdi birden ırmaklar ilk ışıklarında gecenin. Ve dün öylece duruyordu dipte. Söyleşemezsin, soramazsın, elini sıkamazsın artık mavi çığlığında gökyüzünün.